Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Roblox arkadaşlar, efsane video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar Roblox'ta abi efsane bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Roblox'ta arkadaşlar gerçekten hani inanılmaz olacak. Çünkü arkadaşlar birazdan e, abi çok efsane olaylar olacak arkadaşlar. Ben şu bulutların tepesine çıktım arkadaşlar. Bulutların tepesinden başka bulutlara falan filan inanılmaz arkadaşlar. Birazdan hep beraber bakacağız. Bu arada arkadaşlar daha fazla bu tarz böyle videolar istiyorsanız, daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle çılgın videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve arkadaşlar hala Agalis'e katılmadıysanız, hala bir milyon üç yüz binden fazla arkadaşlar Agalis'e katılmadıysanız seni de aramızda bekliyoruz yani. Aşağıdan kanala abone butonuna tıklayarak siz de Agalis'e katılabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi E, tepeye doğru çıkalım. E, arkadaşlar e, tepeye doğru ben çıktım. Daha sonrasında şu gökkuşağından kaydım. Ve e, harbiden efsane arkadaşlar. Dedim hani troll oyun falan filan böyle. E, harbiden bayağı bir hoşuma gitti arkadaşlar. Hemen e, abi başa döndüm ve merdivenleri tırmanıyoruz abi. Bulutlara doğru çıkıyoruz. Bu arada arkadaşlar dediğim gibi video sizlerden şöyle bir hani e, aşağıdan like atanlar abim. E, like atmayanlar şuradan aşağı kaysın. <laughs> Uyuz oldum. Şöyle yardıralım bakalım. Yardır yardır yardır. Bu arada arkadaşlar yorumlarda e, ara sıra görüyorum nasıl rozet vesaire alabiliriz diye. Roblox'ta arkadaşlar Ahmet Agalar grubumuz var. Official grup arkadaşlar. Oradan siz de rozet alabilirsiniz. Yeni yeni rozetler de gelecek yani. Yeni yeni elbiseler vesaire. Şimdi e, hazır mısınız abi? Kayıyorum. Kayıyorum. Abi. Abi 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 abi. Hop. <laughs> Hop hadi bakayım abi. İşte bu. Hazineye gidiyoruz abi. Hazine. Oo bir dakika. Bir altında ben istiyorum. Oo içindeki altınlara bakın abi. Bir altında ben istiyorum. Ah. Ah burayı. Aa. Ah. Ah. <laughs> Buraya geldim sonradan arkadaşlar. Tekrardan başa döndüm. Şimdi e, arkadaşlar ben şunu gördüm. Ee, o değil de daha demin abi kendi tepkime aşırı bir uyuz oldum şu anda. Nasıl bir tepki verdim abi neyse. Ee, arkadaşlar şuradan buraya çıkılmıyor mu bu arada? Ha, buradan gitmesinler diye çakallar. Zaten burada kim gidebilir ki abi, gözünü seveyim baksanıza. İşsiz olmak lazım yani. Şimdi e, bu arada agalar da oyunda. Agalar bitir bitiriyoruz. Sonda buluşuyoruz. Sonda buluşuyoruz. Yazamadım. Fıçı fıçı fıçı. Şimdi eee... Bu mesela kırmızı yolu geçiyoruz ya. Sulu yol, sulu yoldan şelaleli yol, yeşilli, gökkuşaklı falan filan abi bir sürü yol var ya. Vallahi ya ben buradan ee, kime abi ben buna güveniyorum. Sana güveniyorum lan. Vallahi sana güvendim. Senin suratın tam böyle win... Abi abi. Ah! Sakın düşme, sakın düşme. Tamam güzel güzel gidiyoruz şu anda. Güzel gidiyoruz. Düş, lütfen düşme. Abi çok tehlikeli yerlere geldik. Her an düşebiliriz şu anda. Abi.
Abi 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 bu ne? Abi sakın sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme, sakın düşme. Tamam tamam. Tamam, çok iyi, çok iyisi, çok iyi gidiyoruz şu anda. Abi çok iyi. Hop hadi bakayım. Abi yalnız buradan bunu, bu yolun sonunda uçurum var. Abi bu yolun sonunda uçurum var. Abi lütfen. Lütfen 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 lütfen. Abi sakın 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 abi, gözünü seveyim. Abi bu ne böyle? Tuvalete mi gireceğiz şimdi? Tuvaletin içinden geçtik. No, <laughs> klozete girdik abi. <laughs> Abi klozetteyiz, gözünü seveyim. Aga. Aga burada efsane olaylar dönüyor diyorlar agalarda. Abi gözünü seveyim, bir dakika. Dikkatimi toplamam lazım. Ee, agalar bitirelim bu işi. Gaza getiriyorum abi. Gaza getiriyorum. Vallahi abi gözünü seveyim. Tamam tamam. Abi. Bu arada arkadaşlar böyle klozet tarzı bir tane arkadaşlar böyle aqua park vardı. Ee, harbi bayağı bir hoşuma gidiyor. Böyle böyle döne döne abi giriyorsunuz içeriye. Hadi. Hala giremedik. Abi girdik. Abi ters girmeyelim ya. Ters girersek düşebiliriz. Oh, birisi de düşmüş bile buradan. Abi ters girmeyelim abi. <laughs> Bu nasıl, biz nasıl girdik abi böyle? Gö- düzel gözünü seveyim. Gözünü seveyim düzel. Birisi bana çarpsın. Birisi bana çarpsın abi. Abi düz olmadığımızdan dolayı mı böyle oldu ya? Abi ciddi misin? İnsem ne olur? Şöyle bir düzeltmeye çalışsam bunu. Oğlum. Ah yok oldu. Abi yok oldu. Vallahi yok oldu. Ona bineceğim. Onu kim bıraktıysa vallahi var ya. Çok teşekkür ederim onu kim bıraktıysa. Vallahi arkadaşlar bu arada şuradan şöyle bir e, silah falan. Be abi göz beni de alın. Beni de alın abi, neden bıraktın onu? Lan niye bıraktın? İnsan şu sağa sola park eder bari. Mutsuz tutuyorum, tuttum. <laughs> Abi abi çok kötüyüm ya. Abi ters dönmüş bu. Bu ters dönmüş. Hiç gireme, giremez miyim buna ya? Bak şöyle bununla buna vurdursak. Vur vur vur. Bak vurdurtalım abi şöyle. Abi yok oldu ya. Abi şaka mı bu abi? Burada yok olmak ne? En sondayız. Şöyle koşalım bakalım. Belki ileride Belki ileride bir şey yapabiliriz. Yani speed coil falan varmış. üç yüz elli Robux ne abi, gözünü seveyim. elli yüz olsa alınırdım. üç yüz elli ne ya? Vallahi uyuz oldum. Agalar ne yapacağız? Abi gemi tutalım bari. Gemi geliyor. Vallahi gemi geliyor abi. Ona ben bineceğim. Vallahi bakayım, üstü kapalıydı değil mi? Hani üstü kapalıydı abi. Üstü kapalıydı. Vallahi bir an geldi zannettim. Bir an mutlu oldum. iki saniyelik mutlu oldum abi. iki saniye mutlu oldum. Ee, gemi gelirse tutalım. Gemi gelirse tutalım abi. Vallahi abi çok kötüyüz abi. Eğer bir tane buradan bir, bir, bir tane adam böyle gelirse vallahi önüne geçeceğim. Çünkü e, benim gemim haksız yere yok oldu abi.
Geliyor mu arkadan, şöyle bakıyorum da vallahi abi geleceğini de zannetmiyorum ya. Harbiden geleceğini zannetmiyorum yani. Bu arada arkadaşlar biz şu anda e, Rainbow Slide'ı geçtik. Slide dokuz bin dokuz yüz doksan dokuz nokta dokuz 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 mil kilometre yani. E, yüksekten aşağı kaymadayız ve en son bir kişi arkadaşlar geçmiş. O da Joe Boston. Abi yıldı. Aa, geliyor. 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 Abi tutun abi, tut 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 tut. Tut abi, tut abi, tut abi, tuttum tuttum. Ah ah. <laughs> Abi gözünü seveyim ya. Abi kendime ayrı bir uyuz oldum şu anda. Vallahi uyuz oldum ya. Şöyle bir dakika, en sonda arkadaşlar bir şey var. Ee, onun üzeri açık mı? Ona bakacağım. Lütfen açık olsun. Lütfen. Lütfen bir tane arkadaşlar şey gelmişti çünkü. Kutu getirin. Vallahi kutu getirin ya. Vallahi kaldık burada ya. Uyuz oldum şu anda. Double uyuz oldum hem de. Şöyle arkadaşlar bir dakika. Sıkıntı yok. Fazla yürümeyeceğiz. Şöyle arkadaşlar ben uzaktan bakabiliyorum. Şimdi abi buradan bir tane gemi var şuradan. Ee, birisi daha kalmış burada. Ee, bakalım şöyle. Abi diğer kutu nerede? Bir tane daha burada gemi vardı. Yok mu oldu o da? Abi şans. Vallahi ben kayıyorum ya. Vallahi gökkuşağından kayıyorum abi. Benden günah gitti. A- aga ben geçiyorum diyor. Abi gözünü seveyim ya. Geçti abi ya. Agalar geçti. Uyuz oldum. Uyuz oldum. Vallahi kaldım burada ya. Neyse abi gidelim kayalım abi. Vallahi gidip kayıyorum abi. Hazır mısınız abi? Hazır mısınız? Hepimiz atlayın. üç deyince. Atlayın abi. üç deyince abi atlıyoruz arkadaşlar. Buradan kayıyoruz. Büyük ihtimalle öleceğiz. Ee, ama sıkıntı yok. Moral bozmuyoruz abi. bir iki üç abi. Go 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 go. Go abi, go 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 go. Bakayım bir. <laughs> Bir şey oluyor mu? Olmuyor. <laughs> Hemen geri döndü çakal. Neyse hadi bakalım gidelim. Aa, gidilmiyor. Niye? Abi uyuz oldum. Niye? Niye gidilmiyor? Abi uyuz oldum ya. Neyse arkadaşlar reset yapalım. Gerçekten olmayacak böyle. Reset yapalım abi, yoksa harbiden burada bayağı bir zaman kaybedeceğiz. Çünkü hiçbir şekilde... Aa, burada doğuyoruz. Tamam, burada doğduğumuzu ben bilmiyordum. Uyuz oldum şu anda. Hop gökkuşak gez, gökkuşaklı seni tutuyorum. Aa bak bu iyi abi. Bu iyi. E, ters döneceğimizi zannetmiyorum. Gökkuşağı çünkü bu. E, güzel olacağını düşünüyorum. Hadi abi. Hadi abi şöyle gidelim. Arkadaşlar en sonunda efsane bir olay var. Ee, hani harbiden böyle övmüşler yani. Bayağı bir olaylar falan filan. Harbiden sonunu çok merak ediyorum. Sonunda ne var abi ya? Bir tane adam mesela arkadaşlar geçmiş. Ee, Joe Bostu diye bir adam bak sağda daha demin. Ee, şey diyor. Star ve yıldızların arasındaki cennet diye bir şey yapmışlar abi. Oraya bir gitmek istiyorum. Gözünü seveyim. Bir gitmek istiyorum abi sondaki mekana. Hop. Oo abi çok güzel yalnız bu gökkuşak. Aa, aman abi aman abi. Am Oo abi şekli gördünüz mü? Şekli gördünüz mü? Takla attık, düz döndük abi. Bu var ya, bu hiçbir zaman düzden ayrılmıyor. Ben size söyleyeyim. İçimde öyle bir his var abi. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Sakin sakin. Sakin sakin. Relax, tamam. Tuvalete gireceğiz şimdi. Bak birisi düştü. Abi buradan düz girmek çok önemli ya. Eğer yamuk girerseniz geminiz G G oluyor yani. Ve hızınızı da kaybetmemeniz lazım. Hız kaybolursa double G G oluyorsunuz. Double G G. Double ne abi? Hadi bakayım. Tamam. Galiba. Abi bir de diğer taraftan girelim. Aynen şimdi abi olmadı. Abi girelim. Abi gözünü se- Aa girdik. Ah. Hadi. Abi önüme çıkma, gözünü seveyim, sakın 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 önüme çıkmaya çalışıyor ya. Psikopat mıdır nedir? Abi gidiyoruz. Gidiyoruz abi, gidiyoruz gidiyoruz. Bas gaza, bas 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 bas. Vallahi korkuyorum. Harbi korkuyorum. <gasps> Sonda bu. Son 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 son, yapma yapma yapma. Düzel düzel düzel. Abi düşme. Aa düşmedi. Düşmedik. Düşmedik abi, vallahi düşmedik. Abi gerildim, vallahi gerildim. Buradan nasıl geçtiniz abi, düşebilirim. Hayır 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 hayır. Ha. <laughs> Abi uyuz oldum. Vallahi uyuz oldum. Abi nerelerden geçiyoruz? Sakın düşme, sakın düşme. Abi inanılmaz bir stresli bu. İnanılmaz. Abi sonda hayır hayır. <laughs> Uyuz oldum ya. Abi her an böyle düşecekmiş gibi değil mi? Hayır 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 hayır, tamam tamam, güzel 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 güzel. Abi uçurum var. Uçuruma gidiyoruz abi. Uçuruma gidiyoruz abi. Abi uçuruma gidiyoruz. Abi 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 hayır. Aa, ay, oh tamam, çok güzel çok güzel ama düz dönmesi lazım gemimizin. Gemimizin düz dönmesi lazım. Şu anda ahtapotlu mahtapotlu garip bir yerlere geldik ya. Asitli masit, tamam, düz dön düz dön düz dön. Abi çok iyi gidiyoruz. Bir dakika, düz olur mu? Abi efsane. Bak yolda bekliyor onlar da çakallar. Abi nereye gidiyoruz? Yol ayrımı. Tamam tamam tamam, uçurum var yine. Sakin sakin olmam lazım. Sakin ol. Abi çok iyi çok iyi. Şu anda sanırsam bitiriyor muyuz? Sanırsam bitiriyoruz abi. Hadi az kaldı. Hadi az kaldı. Arkadan gelen var mı? Hiç hiç gelen yok abi. Şu anda tekiz arkadaşlar burada ve bir tane gemi var burada. Ama ters dönmüş. Hadi bakalım. Sakin sakin. Ve abi. Abi ve win arkadaşlar. Abi geliyor win. Win geliyor. Hazır mısınız? Hazır mısınız abi? İkinci deneme easy. İlk, ilk denemeyi saymıyoruz. Tek denemede bitirdik sayıyoruz o alemi. Tek denemede kazandık abi. İşte bu. Ben buna e, aga gücü derim abi. Şöyle sakin sakin dönüyorum. Ama bir an önce bir hızlıca bence gir artık oraya. Yavaş yavaş böyle hızımız yavaşlıyor falan filan.
Yalnız bu harbiden yavaş yavaş aşağı gidiyoruz hani yavaş yavaş aşağı gidiyoruz abi, böyle fark ettiyseniz yavaş yavaş böyle yakınlarından geçiyoruz onun. Hadi bakayım. Şimdi her an girebiliriz içeriye doğru. Hadi artık gir gözünü seveyim, vallahi merak ettim ya. Hadi bakayım. Giriyor muyuz? Çok az kaldı. Böyle artık yavaş yavaş yaklaşıyoruz abi. iki üç metre, iki üç metre. iki üç metre kaldı. bir buçuk metre kaldı. Büyük ihtimalle bu son dönüşümüz olacak arkadaşlar. Ondan sonra hani bu son dönüşümüz ve bundan sonra artık giriyoruz abi. Abi. Abi ciddi misin sen? Abi. Abi orada. Ah. Uuu. Abi ciddi misin sen? En sondaki şey kupaya değmedik diye mi oldu bunlar? En sondaki kupaya değmedik diye mi oldu bunlar? Abi şaka mı yapıyorsun? Abi troll falan mı bu? Abi. Yener aga. Sonda kupaya değdin mi? Değdin mi sen? Sonda kupaya değdin mi sen? Abi ben değmediğim için iptal oldu bütün. Yok aga diyor. Aga oradan. Aa. Abi vallahi uyuz oldum ya. Abi oraya değmedik ya. Vallahi uyuz oldum. Abi ben böyle abi inanılmaz şanssız ya. Neyse arkadaşlar vallahi harbiden moralim bozuldu abi. Harbiden moralim bozuldu. Ee, abi yarım saatte bir dakika şurada bir şey değil. Şurada aşağı kayıyor. Abi ciddi misin? Bunlar kaymıyormuş ya. Kaysaydı hemen şu. <laughs> O gemimiz havada yok oldu, bir dakika. Birisinin gemisine çarpsam mı bir dakika. Ulan hadi be, çarpsaydım var ya efsane olurdu. Abi bakın şimdi kötülük yapacağım arkadaşlar. Kötülük yapacağım. Kötülük yapacağım. Ee, bak şimdi bu geliyor ya. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Ben seni tutacağım oğlum. Ben seni tutacağım abi. Tut tut tut. Tut gemiyi. Mahsur kaldık. Tut gemiyi. Tut tut tut. Onu da geçirmiyoruz abi. Ben ge- abi bir dakika. Aa, geçiyor. Abi burada e- en sondan illa geçecek. Hop hadi. Sıyırdım. Tamam bak şimdi tam kafama. Hop. <laughs> Çarptım. Gemisini yavaşlatıyorum. G G. <laughs> Bu da geldi. Neyse arkadaşlar o zaman akşam videomun sonuna geldim. Daha fazla arkadaşlar bu tarz böyle videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalımıza arkadaşlar abone değilseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca kanalımıza abone olduktan sonra arkadaşlar yalnız zil işareti, çan işareti tarzı bir şey var. Hemen orada gemiye taşı koşuyorlar ama üzeri kapalı onun yani. Biz de çok gittik oraya. Hepinizi seviyorum. Kendinize bakın, unutmayın ve hoşçakalın.